Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar karanlık olabilir çünkü yeni çadır yaptık.
Arkadaşlar böyle olduğuna bakmayın.
Az dur bir, sen burada dur bir. Arkadaşlarla konuş.
kırk dört. Arkadaşlar burada ben Osimhen transfer edeceğim.
Ne diyor?
Az dur ya. Sıfırla. Az dur. kırk beş nasıl yazılıyordu?
Mirza oraya ışık geliyor mu?
Geliyor. Bayağı bir ışık geliyor. Aa! Aa gözüm.
<laughs>
Aha! Arkadaşlar gözüm. Düşecek.
Düşmüyordur.
Aa!
Hı. Düşmez ki zaten ip var.
Gözüm sarı görüyor. kırk beş nasıl yazılıyordu?
Evet arkadaşlar. Şuraya sabitledim, duruyor burada. Heh. <laughs> Güzel, çok iyi bence.
beş.
Hem aydınlandı.
Çalışmıyor.
Çalışıyor, ver.
Çiçekler.
Tutuku, çıka, proro, kuka. Bu ne Mirza?
Bak kırk.
Heh.
elli bir yaptım.
Az ver. Arkadaşlar birazdan yemek yiyeceğiz Mirza diyor.
Evet. Arkadaşlar ben Osimhen transfer edeceğim ya. Az bir bana bir konuşmayın.
Hadi ben sana buraya numara yazayım. Hangi futbolcunun olduğu numarayı bilmeye çalış.
Sağ. Arkadaşlar top da getirdim oynarız diye Asya'yla. Arkadaşlar bu arada yemek yiyince biz burada yirmi dört saat kalacağız ha.
Aynen.
Ben pardon bir saat. Değil mi Asya?
Evet.
Arkadaşlar o yüzden malzemeleri aldık.
Mirza sen bu tarafa geç istersen. Evet arkadaşlar. Şimdi soruyorum.
Sor. Arkadaşlar ben bilirim çünkü futbol kursuna.
Soruyorum. Arkadaşlar bunu biliyor musunuz? Dur yanlış yazdım.
<laughs>
Arkadaşlar bunu biliyor musunuz? Bunun tam tersini okuyun.
Arda.
Evet.
Ar oğlum Arda da on beş mi?
on beş oldu ama ben eski numarasını söylüyorum.
He.
Başka soruyorum.
Sen kamerayı göster zaten ben görüyorum.
Neydi lan?
Osimhen mi?
Icardi. <laughs> Arkadaşlar bak kalbine kırmızı rengimi uyuyor.
Ne, ne sorsam? Mirza yapma. Heh, ne sorsam?
Arkadaşlar ben topumu buraya bırakacağım. Gördüğünüz gibi topum burada.
Evet arkadaşlar. Dur bir az bir dur. Şurası dağılmış. Ben orayı düzelteyim. Meow meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow meow meow. <laughs> Kameraya bak.
<laughs> Arkadaşlar o kimin transfer edeceğim az bir bakmayın.
Ne diyor Mirza?
Ben bir bir numara. <laughs> Sekiz mi? Sekiz nereden çıktı? Ama sıfırla.
Geliyorum. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Hiç görmüyorum.
Arkadaşlar kestim.
Tamam. Dur bakalım. Mirza orada gizli bir şeyler söylüyor ama.
Arkadaşlar kestim.
Ne diyor? Arkadaşlar ışık gelmeyebilir. Işığı aldım. Geri koyacağım dur. Meow meow. Meow meow meow. Meow meow. Işık geliyor değil mi?
Geliyor.
Dur hareket ettirme.
Ee, ne?
Hareket ettirme.
Oo, gözüm sarı.
<laughs> Öyle olur çünkü.
Sarı görüyorum. Sarı görüyorum.
Her yere.
Arkadaşlar. Like. Arkadaşlar Asya gelmeden siz de hemen like'ları yapıştırın.
Sen ne dedin demin orada?
Şşş dedim.
Ben izleyeceğim videoyu. Bu videoyu atınca kanalı. Görürsün ne dediğini. Bakalım. Çekil az.
Nerede biliyor musun? Arkadaşlar işte şşş şşş sessiz olun dedim. Asya'ya kandırmaca yapacağım dedim.
Yaparsın.
Oh gözüm gözüm gözüm.
Karapi korkuyor.
Korkuyor.
Karapi korkuyor.
Yok Pikachu.
Karapi
Az bir dur bir. Ben hazırlayayım.
Karapi korkuyor.
Kapi Pikachu.
Arkadaşlar nasılsınız?
Pika Pika Pikachu.
İyi misiniz? Pika pika Pikachu. Pika pika Pikachu.
Pika pi Pikachu.
Pika pika Pikachu. Pika pika Pikachu.
Pikachu mu?
Pikachu.
Yok panda kusaki var.
<laughs> Ben de Usaki Koala. Arkadaşlar bir saniye ben de çıkacağım, o yüzden videoyu bir saniye durduruyorum.
Mirza. Evet arkadaşlar. Mirza neredesin? <laughs> Evet arkadaşlar. Çadır demin mutasyon açtı. O yüzden geri düzeltiyoruz.
Evet arkadaşlar mutasyon. Buradan şey aldık ya. Öyle sıkıcı oluyor değil mi Asya?
Aynen.
Çok sıkıcı. Hem böyle macera yaşamış oluruz.
Aynen. Ben tuvalete gidiyorum.
Hem böyle macera.
Geliyor mu? Beni beklemek için. Geliyor mu?
Geliyorum.
Tamam. Ben giderim o zaman.
Gelmiyorum gelmiyorum. Ar ar Daha video durmadı.
Mirza. Neyse Mirza ile ilgili konuşacaktım da. Neyse boş verin. Neyse boş verin. Mirza ile ilgili bir şey konuşacaktım. Evet arkadaşlar az Mirza iki dakika tuvalete gidecekmiş.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar sıkıştım ben ya.
Evet biz de o sıra bekleyeceğiz.
Çok sıkıştım.
Evet arkadaşlar Mirza gitti şimdi. Tuvalette. Arkadaşlar ışıklar kapandı. Elektrik kesildi arkadaşlar. Mirza tuvalette misin? <laughs> Arkadaşlar durun. Evet arkadaşlar demin ışık bozulmuş. Onu şey yaptım. Arkadaşlar yine kapandı. Mirza. Arkadaşlar Mirza tuvalete gitti ama. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Arkadaşlar geri geldi şimdi. Dur ben ışıklara bakayım arkadaşlar. Ne oluyor? Işığa baktım bir şey yok da. Mirza'yı bekliyorum hala. Of. Ya of ne oluyor ya? Evet arkadaşlar ışık açıldı. Az bir durun arkadaşlar. Ne oluyor? Arkadaşlar. Işık kapanıp açılıyor. Korkuyorum ben. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Evet arkadaşlar. Ne oluyor ben de bilmiyorum. Dur arkadaşlar ben bir ışığa bakıp geliyorum. Arkadaşlar şu an baktım bir şey yok da Mirza'yı bekliyorum. Ne oluyor lan?
Lan hala ışık kapalı. Arkadaşlar ben Mirza'ya tuvalete bakıp geliyorum. Arkadaşlar Mirza'ya tuvalette baktım ama ne oluyor? Elektrik kesintisi oluyor. Hala ışıklar açıp kapanıyor. Ben bakayım arkadaş. Hmm, ne oluyor? Arkadaşlar ikide bir kapanıyor neden? Arkadaşlar ben bir şey anlamadım. Ne oluyor? Bir şeyler falan düşüyor. Arkadaşlar ikide bir ışıklar kapanıyor. Ne oluyor? Mirza! Mirza! Arkadaşlar Mirza'yı bekliyorum. Mirza.
Ne oldu? Ne oldu?
Geldin mi? on saat seni bekliyorum. Neredesin?
Onun çok tuvaletim vardı.
Allah Allah. Mirza ikide bir ışık kapanıp açılıyor.
Niye ki?
Bilmiyorum.
Ne oldu?
İkide bir ışık kapanıyor. Tık tık tık. Elektrik mi kesiliyor?
Az ben bir babama bir şey demiştim de.
Hmm, ne oldu? Ne oldu? İkide bir ışık kapanıp açılıyor ya. Sen de bir gelemedin. on saattir seni bekliyorum.
Ama babam bir şey demişti ya.
Hmm. İkide bir tık tık kesiliyor. Acaba elektrik sorunu mu var?
Az ben bir ayarlara bakıp geliyorum.
Sen bir bak gel. Arkadaşlar şu an Mirza şimdi bakıyor. Brrr. Mirza bakıyor mu? Mirza de baktın mı? Mirza. Arkadaşlar az Mirza annesinin yanına gitti. Neden ben de bilmiyorum. Arkadaşlar ben ışığa bakıyorum. Mirza gitti ama nereye gitti Allah bilir. Mirza! Mirza! Mirza gitti herhalde. Mirza orada mısın? Gitti zaten arkadaşlar. Mirza! Mirza! Arkadaşlar. Mirza! Mirza! Neredesin? Üf, ben az çağırıp geliyorum. Arkadaşlar çağırdım ya. Şey az bir şey yiyor ama ne yiyor ben de bilmiyorum. Üf, şu ışığa bakacağım ben en sonda. Arkadaşlar baktım ama bir şey yok. Neyse. Elektrik kesilip geliyor. Ee, neyse.
Arkadaşlar ben geldim. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor ya? Arkadaşlar ne oluyor? Elektrikler kesildi galiba. Az ben gidip bakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bak, baktım ama bir şey yok. Kapı, kapı, kapanıp açılıyor ya. Korkuyorum arkadaşlar. Yani ben çok korkuyorum ya. Öyle demeyin ama korkuyorum yani. Çok korkuyorum.
Oh be şimdi gel. Arkadaşlar kapının açılıyor ya. Arkadaşlar bak yine açılıyor kapanıyor. Arkadaşlar az ben yine bakacağım. Arkadaşlar Asya. Asya. Arkadaşlar Asya en son tuvalete gitmişti. Asya. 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 Arkadaşlar az ben bakıp geliyorum. Asya. Arkadaşlar bu kız nerede kaldı?
Geldim. Ne oldu?
Sen yokken ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
E, e, ışıklar kapanıp açılıyor. Baktım hiçbir şey yok.
Bende de öyle oldu.
Sinirlendim ya.
Neyse. Neyse. Arkadaşlar geldim.
Arkadaşlar bu bölümün sonu. Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelmiştik. Çok korkulu maceralı bir şey oldu ama neyse. Görüşürüz bir dahaki videomuzda. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.